Bulut. Gözlerim. Haşhaşı olmuş. Gülen yüz. Gözümüz. Niye hayvanları şaşırıyor? Acaba? Güneş. Evet. Yaklaştın mı? Güneşimizin ağzı. Evet. Ah. Evet. Çatımız.
Güzel mi yapıyor?
Güzel gözünü yap. Harikasın. Evet. Evet, şimdi gülen yüze geçtik. Aferin sana. Aferin kızıma. Aferin. Öğretmenim. Aferin. Ağzına devam ettin. Güzel. Evet.
Öğretmenim, bunlar konuşuyorlar.
Evet, minik kalpler, sessizce çalışmamızı yapıyoruz. Bakın Vera sessiz sessiz çalışıyor. İşine odaklandı. Ne yapacağız? İşimize odaklanacağız. Değil mi? Aferin. Kapıyı tamamlamadın sanki. Değil mi? Aferin. Aferin.
Öğretmenim turuncu boyamıyor.
Aferin. Çok iyi gidiyorsun Aferin sana. Aras. Evet, Bilge de bulutunu tamamladı. Çok güzel. Wow, harikasın Bilge. Bravo. Bilge'ye alkış istiyorum. Evet. Harika bir tamamlama çalışması oldu. Evet. İşte bu. Aferin kızıma. Çok güzel. Son.
Aferin kızıma. Gözünü? Tamam.
Benim turuncu açacağım.
Açalım. Açalım. Aferin. Çok güzel. <laughs> Ahmet. 4 yaş sendromu. Ahmet'in 4 yaş sendromu. Wow, güneşe bak. Çok güzel. Çok detaylı çalıştın Damla. Aferin sana. Gözleri, güneşin gözünün diğeri. Aferin sana. Damla'ya alkış. Evet, harika. Çok güzel. Aferin Öykü. Huu. Harikasın. Aferin kızıma. Gözünü de tamamlayalım, değil mi? Aferin sana Ahmet. Bantı geçebilirsin Betül. Bantı geçebilirsin tatlım. Şurayı geçebilirsin şöyle. Buradan da çizgi çizebilirsin. Aferin oğluma. Devam, çok iyi gidiyorsun. Süpersin. Harika. Harikasın Betül. Aferin.
Kızıma. Hı. Çok güzel. Gözünü de tamamladık güneşimizi. Çok güzel. Aferin kızıma. Evet, geldik evimize. Suluğun mu? Bak bakalım askılığa. Askılıktadır Ahmet. İyice bak. <laughs>